Canlı yayına başladık mı? Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoya karşınızdayım derken arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendime kendim yaptığım bir ok, gördüğünüz gibi ok, yani yay. Daha oku bulamadık ama oku da yapacağız. Bunu kendim yaptım. Ee, arkadaşlar size nasıl yapılacağı, yapıldığından bahsedeceğim. Aslında kolaydı. Lastik, her türlü bir lastik olabilir. Lastik bulduğunuzda e, ilk önce zaten yaylık bir şey lazım. Tahta lazım, bunun gibi. Bunun gibi bir şey bulmanız lazım. Beyaz olması hiç önemli değil. Ben aslında bunları bıçakla şöyle şöyle şey yaptım, temizledim. Yoksa bu kadar beyaz değil. Bunları da böyle yapıyorsunuz. Gayet iyi gidiyor. Gayet iyi geriliyor. Ok meraklıysanız e, gayet iyi bir şey bu. Gayet iyi. Gerçekten yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir yapımı var. Ee, daha yeniyim YouTube'da. Bir yıldır YouTube'dayım ama lütfen yanlış anlamayın. Ben şöyle kamerayı şey yapayım. Gayet iyi gitmeye başlayacağım inşallah. Yani daha on altı abonem var ama izlenmem çok fazla. Sizler de lütfen e, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizden çok bir şey beklemiyorum ama inşallah yaparsınız. Arkadaşlar şimdi ee, siz bana soru sorsanız, mesela şu anda hiç kimse yok canlı yayında. Ama neyse, sonra izleyebilirsiniz bu canlı yayını. Şu an canlı gelmek istiyorsanız arkadaşlar katıl tuşumuz yok. Maalesef ki ayarlayamadım. Yapamadım. Ama arkadaşlar ee, gelin. Yani gelin dedim. Yanlış anlamayın şey olarak. Siz de bunu yapabilirsiniz. Çok kolay. Aşırı kolay. Ben şimdi canlı yayını sonlandıracak mıyım? Hayır. Sizden okul açılacak. Arkadaşlar ben altıncı sınıfa gideceğim. Siz kaçıncı sınıfa gideceksiniz? Onu söyleyin. Yorum yazın. Yorum yazanlara kalp atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.